Yarrak yalama zamanı.
Boşuna uğraş ve çabalarınız, al bayraktır bizim vatanımız. Bayraksızlar duyun köpekler. Ne mutlu Türk'üz, durun veletler.
Abi bunu sen tek başına izler misin?
Bu ne lan?
<laughs> Ben gidiyorum ya.
Bu ne? Bu ne, bu ne, bu ne?
Neden?
Ananı sikeyim, bu ne?
Disfruta del momento. Quiere que le baile, no quiere que tome asiento.
Ahora mueve el culo, culo, culo pa' abajo, culo, culo, culo pa' abajo, culo, culo, culo pa' abajo.
Sikeceğim yapacağınız işi.
Kadınlar vardır, kadınlar vardır, kadınlar her yerde.
Annem bize Aşk 101 izleyin dedi. Hayır hayır, annem bize dedi ki yarrak yalayın.
İkisi de aynı şeyi söylüyor ama farkında değiller.
Ay. Bu arada koltuk cızırt etti. Aa bak bir daha yapıyorum. Duyuyorsanız eğer.
Ah! Aslında bu bir kelime bile değil, sadece bir ses, bir ünlem. Fakat öylesine güçlü ki söyleyiş biçiminize, sesinizin tonuna göre çok farklı anlamlara gelebilir. Öfkelendik mi?
Ha tamam. Tamam. Amına koyayım. Tamam Eko.
Üzüldük mü?
Dedim sana salma onu, gözyaşıyla biter.
Şaşırdık mı?
Çalışma yasağı vardır. Hangi mi? Yarın öbürsü gün de öbürsü gün.
Elimiz mi acıdı? Korktuk mu? Bu ve benzeri seslerin 24 harfli bir alfabe olduğunu ve bu alfabenin de dünyadaki herkesin anlayabileceği, konuşabileceği evrensel ortak bir dilin parçası olduğunu söyleseydim ne derdiniz?
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa
Aşağı.
Fuck them niggas I used to run with. But that's that old shit. Real nigga, cause you quick to pull a fucking trigger.
Erkek,
Definition of a real nigga.
Ne?
Bitch nigga, definition of a bitch nigga.
Ne?
Yo, Rachel. While I play Goober, hold on.
Ne?
Hold on. Yo, Rachel. Come These chains off.
Olsun öyle.
These shit's heavy as fuck.
O değil ya.
Let me take this off real quick. I'm gonna get back to this. Hold on. Let me take all this jewelry.
Honest.
I don't give my old jewelry back to get new jewelry. This is a $500,000.
Yo.
500,000. Look at the diamonds in the ring.
Hedefim 1 milyon, kendime güveniyorum Kenan Bey.
İlk soru geliyor sevgili izleyenler.
Ya.
Siktir şimdi.
Allah'ım yavaş yavaş oluyor. Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana 2 kişi lazım. Biz yaparız hocam. Tüyü bitmemiş Merkür halkı. Bir baba soruyor, kime kalacak bu vatan?
Sevgili Anlatma bu hafta Münevver teyzemizin isteği üzerine başlamadan
Kullanmak lazım. Ne baba ben? Ne?
De farkındayım. Ama tarih bugünü yazacak. Tarih nasıl sabrettiğimizi yazacak. Hazırlanın ev halkı. En güzel kıyafetlerinizi giyin.
Kalk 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 kalk. Aç bakayım. Ayrı.
20 Mayıs bir şey getiren yoktu. Otlakçılık çoktu. Halil eli dolu geldi. Otlakçılığı yendi. Bu güzel çiftli bizlere.
Gözüm çıktı. Allah belanızı versin.
Nerelisin diyorlar. Diyarbakırlıyım diyorum, inanmıyorlar. Ne yapayım oğlum, koynumda karpuzla mı gezeyim?
Ya Feyzullah. Ya. Un kapanında 500 mangıra şoför de olmuş Feyzullah. Askeri gitmiş, sabunda bitmiş, 30'da kalmış Feyzullah. Denizde mantar, amski tartar, sik amı yırtar Feyzullah. Alexander sik sallandır, indir kaldır, ferahlandır. Antep sucuğu, orospu çocuğu. Am kokuyor, göt kokuyor. Feyzullah yine karı sikiyor. Am kokuyor, göt kokuyor.
Am kokuyor. Göt kokuyor. Feyzullah, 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 Feyzullah.